Bahçecilikle uğraşıyorsanız, domates yetiştirmek için bu 7 ipucunu bilmeniz gerekiyor. Hadi başlayalım. İlk olarak sağlıklı fideler seçin. Canlı yeşil yaprakları ve güçlü gövdeleri olan fideleri arayın. Cılız fideler mi? Hayır, teşekkürler. Sonra toprağınızı hazırlayın. İyi drenaj, organik kompost ve dengeli bir pH değeri en iyi dostlarınızdır. Bunu toprağınız için bir spa günü gibi düşünün. Sulamayı akıllıca yapın. Çok fazla su kök çürümesine, çok az su ise büyümenin durmasına neden olur. Domateslerinizi mutlu etmek için ideal noktayı bulun. Güneş ışığı çok önemli. Domateslerinizin günde en az 6-8 saat güneş ışığına ihtiyacı var. Ve onları desteklemek için kazık veya kafes kullanmayı unutmayın. Büyüme mevsimi boyunca düzenli budama ve zararlılarla mücadele çok önemlidir. Yaprakları budayın ve istenmeyen misafirlere dikkat edin. Son olarak mükemmel hasat için zamanlama her şeydir. Domateslerinizi tamamen kırmızı ve dokunulduğunda hafif sert olduklarında toplayın. Bu ipuçlarını izleyin ve çok kısa sürede bol bir hasadın tadını çıkaracaksınız. Daha fazla bahçe ipucu için bizi takip etmeyi unutmayın. İyi bahçecilikler.